İkinci periyot Çınar Efe başlattı Anadolu Efes'te oyunu Ege Gültekin. Çınar Efe. Can Mumcuoğulları hareketli. Ege'ye döndü o. Ege Gültekin. Mehmet Furkan var karşısında. Ege zorladı. Ege şutu olmadı. Seken top tekrar Ege. Can Mumcuoğulları. Ege Gültekin. Çınar Efe 3 sayılık atış olmadı çemberde seken top. Can aldı reboundunu. Can Mumcuoğulları şutu. Yine olmadı. Göktuğ çekti. Çınar Muslu. Muslu yükseltti. Çınar Efe içeride. İndirdi Göktuğ ama top oyun dışında. Bahçeşehir'de oyuncu değişikliği var. Eymen geldi oyuna. Eymen bıraktı Rodin. Özür diliyorum Rüzgar, pardon. Mehmet Furkan döndü. Mehmet Furkan, Rüzgar tekrar. Kıvanç. Kıvanç gitti içeri. Kıvanç indirdi ama Eymen'e ters bir pas. Top oyun dışında. 15-14 Bahçeşehir üstünlüğü vardı ilk periyot sonunda. Çınar Efe ile başlıyor oyun. Anadolu Efes, Çınar Efe ve Ege Gültekin. Çınar Efe geldi. Çınar Efe indirdi. Çınar Muslu, Çınar Efe, Ege Gültekin zorladı içeriği. Ege döndü köşeye. Can Mumcuoğulları. Can bıraktı. Çınar Efe gitti içeri. Çınar Efe basket faul kararı var. 16-15 yaptı skoru Çınar Efe. Bir de serbest atış kullanacak faul çizgisinden. Çınar Efe basket faul atışını da sayıya çevirdi. 17-15 yaptı skoru. Eymen başlattı oyunu Rüzgar. Rüzgar pası Mehmet Furkan. Döndü terse. Kıvanç tekrar Mehmet Furkan. Gitti içeri. Bıraktı Rodin'e. Rodin zorladı içeriği. Çınar Muslu faulü var Rodin'e. İki serbest atış kullanacak Rodin faul çizgisinden Bahçeşehir Koleji adına. İnan geldi oyuna. Kıvanç oyun kenarında. Bahçeşehir'de. Rodin kullanacak serbest atışlarını. Rodin ilk atış başarılı. 17-16. Farkı 1'e indirdi Bahçeşehir adına.
Rodin ikinci atış. Beraberlik var. 17-17. Can Mumcuoğulları başlattı oyunu. Çınar Efe. Pas yüksek Can. Can döndü çapraza. Ege geldi. Ege steps yaptı diyor karşılaşmanın hakemi. Rüzgar başlatacak oyunu. Rüzgar döndü. İnan. İnan geldi. İnan, Ege baskısı var. İnan. İnan indirdi. Rüzgar. Rüzgar pası Rodin. Rodin döndü. Rodin içeride. Savunma attırmadı. Mehmet Furkan. Boştaki topu aldı döndü. Şut olmadı. Eymen. Eymen döndü. Ege Gültekin. Hızlı hücum. Ege geldi yaptı basketi. 19-17 öne geçirdi Anadolu Efes'i. İlk 2 dakikayı geride bıraktık ikinci periyotta. Mehmet Furkan yüksek pas. Rüzgar. Rüzgar içeri oynadı. Eymen Alp. Eymen elinden kaçırdı topu Eymen Alp. Eymen kenara gidiyor tekrar. Poyraz geldi oyuna. Bahçeşehir'de Murat Ege geldi oyuna. Çınar Muslu oyun kenarında. Anadolu Efes'te. Çınar Efe başlatacak oyunu yeniden. Çınar Efe bıraktı. Ege Gültekin. Ege pası var. Çınar Efe. Pas çapraza. Can Mumcuoğulları. Ege Gültekin. Ege geldi içeri. Döndüğü pas. Savunmada kaldı Mehmet Furkan. Hızlı hücum var. İnan. Murat Ege geldi ama İnan yaptı turnikeyi. 19-19 beraberlik var. Murat Ege ve Çınar Efe. Çınar Efe bastı geldi hücum alanına. Dondu pası Murat Ege'ye. Murat Ege turnikesi olmadı. Rodin aldı reboundu. Rodin. Rodin geldi hücum alanına. Rodin bıraktı Rüzgar. Rüzgar döndü. İnan. Rodin. Rodin. Rodin zorladı içeriği. Bıraktı pası köşeye. Poyraz şutu var. Olmadı. Rebound savunmanın. Ege Gültekin çıkamadı. Poyraz var. Anadolu Efes'te Ares oyunda. Ege Gültekin oyun kenarında.
Çınar Efe başlattı Ares. Ares Tokgöz. Çınar Efe. Tekrar yükseldi Ares. Ares gitti içeri. Ares döndü Göktuğ. Göktuğ bıraktı Murat Ege. Murat Ege 3 sayılık atış Murat Ege olmadı. Göktuğ alamadı rebound Rodin. Rodin'e Göktuğ faali var. İki takımın da ikişer faali oldu artık. İkinci periyotta Rüzgar başlattı oyunu İnan. Çınar Efe karşısında İnan. İnan döndü pasını. Rüzgar yüksek. Rodin. Rodin dondu içeri. Bıraktı pasını. Şut geldi dipten Mehmet Furkan olmadı. Rodin. Göktuğ. Paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası Bahçeşehir Koleji'nin. 6 dakika 15 saniyemiz var. İlk yarı kalan süre. İnan'la başlayacak oyun. İnan bıraktı Rodin. Rüzgar, İnan 3 sayılık yaptı. 22-19 öne geçirdi Bahçeşehir Koleji'ni. Ares bıraktı Çınar Efe. Çınar Efe pası Murat Ege. Murat Ege dondu. Bıraktı. Ares Tokgöz. Ares geldi içeri. Ares bıraktı Göktuğ. Çember altında. Çok rahat. 22-21. Rüzgar. İnan. Mehmet Furkan. Mehmet Furkan bıraktı köşeye. Poyraz yükseltti İnan. İnan dondu. Rüzgar. Rodin. Tekrar İnan. İnan indirdi içeri. Poyraz şutu. Faul düdüğü var yine. Göktuğ faulü. İki atış kullanacak faul çizgisinden. Oyuncu değişikliği var. Yine Mehmet Asaf oyunda. Anadolu Efes'te. Poyraz kullanacak serbest atışlarını. İlk atış olmadı Poyraz. Son 5,5 dakika içindeyiz ilk yarıda. Poyraz kullanacak ikinci atışı. Poyraz olmadı yine. Rüzgar aldı reboundu. Rüzgar döndü. Mehmet Furkan içeriye bırakmak istedi. Ares girdi araya. Ares Tokgöz hızlı pası. Çınar Efe turnikesi var. 23-22 öne geçirdi Anadolu Efes'i. Rüzgar ve İnan başlattı oyunu. Rüzgar. Baskı Mehmet Asaf'tan. Rüzgar. Rüzgar Çınar Efe geldi. Yapıştı topuna. Çınar Efe söktü. Dondu pası Göktuğ en geride. Murat Ege. Murat Ege dondu. Çınar Efe.
Çınar Efe açılın dedi arkadaşlarına. Gitti içeri. Çekme var. Mehmet Asaf. Ares Tokgöz 3 sayılık. Ares olmadı. Poyraz dokundu. Top Poyraz'dan oyun dışında. Efes başlayacak oyuna yeniden. Bahçeşehir'de oyuncu değişikliği geldi. Poyraz kenarda yeniden. Kerem oyunda. Murat Ege başlatacak oyunu. Mehmet Asaf. Mehmet Asaf bıraktı Çınar Efe. Ares Tokgöz. Ares geldi. Ares kullandı şutunu. Olmadı. Rodin'den seken top oyun dışında. Ege Gültekin geliyor yeniden oyuna. Göktuğ Ege Gültekin değişikliği var Anadolu Efes'te. Kim başlatacak oyunu? Çınar Efe. Çınar Efe, Ares Tokgöz içeride kaçtı. Çınar Efe aldı reboundu ama savunmanın arasında eridi. Rüzgar. Rüzgar geldi hücum alanına. 3 kişi var etrafında. Çınar Efe kazandı. Pas hızlı. Ege Gültekin turnikesi var. 25-22 yaptı skoru. Çınar Efe asistinde. Mola geldi oyuna. Bahçeşehir Koleji molası var. 4 dakika 16 saniyemiz kaldı ilk yarı. Mola dönüşü Bahçeşehir başlayacak. Skorboard'a bakmayın, daha yazmamışlardı. 25-22 skor. İnan başlattı oyunu Rüzgar. İnan. İnan geldi hücum alanına. Ege Gültekin baskısı var. İnan bıraktı pası Rüzgar'a. Rüzgar Kerem'le oynadı. Kerem bıraktı pasını. İnan tekrar. İnan dondu. Mehmet Furkan indirdi. Dipte şut geldi Rüzgar'dan. Olmadı. Mehmet Asaf aldı reboundu. Ege Gültekin pası. Murat Ege geldi. Murat Ege bıraktı Ares. Blok var Rüzgar'dan. Top oyun dışında. Efes başlayacak oyunu yeniden. Çınar Efe içeride bomboş, Mehmet Asaf kaçtı. Rodin dokundu. Rüzgar bıraktı pasını. Mehmet Furkan. Mehmet Furkan geldi. Mehmet Furkan döndü. İnan bomboş üçlüyü buldu. Olmadı. Rüzgar sekti top. Çınar Efe saldırıları. Faul düdüğü var Çınar Efe'ye. Faul düdüğü geldi bu kez.
Bahçeşehir İnan'la başlattı oyunu. Rüzgar. Mehmet Furkan. Mehmet Furkan pası Rüzgar tekrar. 3 sayılık atış geldi. Olmadı. Ege Gültekin dokundu rebound'a. Mehmet Asaf bıraktı Çınar Efe. Çınar Efe bıraktı Ares. Ares'e faul var bu kez. Rüzgar faulü. Ares Tokgöz kullanacak 2 serbest atış. Faul çizgisinde 3 dakika 15 saniyemiz var ilk yarıda kalan süre. Can Adak gelecek oyuna birazdan Anadolu Efes'te. Ares'e ilk atış yaptı basketi 26-22. Farkı 4 sayı yükseltti Anadolu Efes adına. Ares ikinci atış. O da başarılı 27-22. Can Adak geliyor oyuna. Çınar Efe oyun kenarında Anadolu Efes'te. İnan'la başlayacak oyun. İnan bıraktı pasını Mehmet Furkan. Ares karşısında Mehmet Furkan yüksek pas. Rüzgar hücum alanında. Rüzgar döndü. Baskı var ona. Pas Mehmet Furkan'dan Rodin'e. Rodin döndü geriye. Mehmet Furkan geldi içeri. Mehmet Furkan indirecek. Savunma dokundu topa. Faul düdüğü var. Mehmet Furkan faulü Ares'e. Ares Tokgöz yerde kalmıştı. Kıvanç geliyor. Emir geliyor. Bahçeşehir Koleji'nde iki oyuncu değişikliği var. İnan ve Mehmet Furkan dinlenmeye gittiler Bahçeşehir Koleji takımında. Murat Ege gelecek. Oyunu başlatıyor. Ares Tokgöz. Kıvanç karşısında Ares'in. Ares bıraktı Can Adak. Can Adak pası Ege Gültekin. Ares Tokgöz. Ares yükseltti. Murat Ege gitti içeri. Murat Ege turnikesi. Olmadı. Çemberde seken top. Aldı rebound. Kerem bıraktı pasını. Emir. Rüzgar. Rüzgar yüksek pas. Kerem dondu. Kıvanç. Kıvanç gitti. Can Adak faulü var. 2,5 dakika. Son 2,5 dakika. İlk yarıda iki serbest atış kullanacak. İki takımın da faul hakları dolu. Kıvanç faul çizgisinde. Bahçeşehir Koleji'nde. Kıvanç ilk atış başarılı. 23. sayısı geldi Bahçeşehir'in. 27-23 skor.
Kıvanç ikinci atış. O da başarılı, 27-24 yaptı skoru. Mehmet Asaf başlattı. Ares Tokgöz. Ares pası. Canadak. Tekrar Ares. Dondu pasını Murat Ege. Murat Ege bıraktı Canadak. Canadak dondu. Ares Tokgöz üçlüğü var. Olmadı. Savunma kazandı topu Rodin. Ve Bahçeşehir geldi Rodin'le. Rodin dondu pasını. Kerem yükseltti oyunu. Emir. Emir bıraktı Rüzgar. Son 2 dakika artık ilk yarı. Kerem. Kerem dondu. Kerem bıraktı. Emir. Emir pası Rodin'e. Mehmet Asaf. Rodin mücadelesi var. Rodin kazandı ama hücum süresini yedi bitirdi Bahçeşehir Koleji. Anadolu Efes başlatacak oyunu. 1 dakika 47 saniyemiz kaldı ilk yarıda. Canadak bıraktı Ares Tokgöz. Ares pası hücum alanına. Murat Ege. Murat Ege. Murat Ege zorladı. Murat Ege bıraktı. Rodin dokundu ama Mehmet Asaf, Canadak, Murat Ege, Ares Tokgöz. Ege Gültekin yaptı reverse'ünü. Ege şutu çok kenara gitti. Şut olmadı. Emir. Emir'le çıktı Bahçeşehir. Emir pası var. Ters tarafa yükseltti Kıvanç. Rodin. Rodin. Rodin içeri zorladı. Murat Ege karşısında şutu yaptı basketi. 27-26 farkı 1'e indirdi Bahçeşehir. Canadak ve Ares Tokgöz. Ares geldi hücum alanına. Ares zorladı. Bıraktı pası Mehmet Asaf. Mehmet Asaf içeride. Dondu yukarıya. Murat Ege üçlüğü var. Olmadı. Tekrar Mehmet Asaf yükseltti oyunu. Canadak üçlüğü geldi Anadolu Efes'te. Yine olmadı. Kerem'den sekti top. Ege Gültekin. Ege dondu. Ares Tokgöz. Tekrar Ege Gültekin. Ege bıraktı Murat Ege. Murat Ege. Murat Ege zorladı. Dondu, kullandı şutunu, yine olmadı. Mehmet Asaf yine aldı hücum reboundunu. Dondu ama steps kararı var karşılaşmanın hakeminden. Oyuncu değişikliği var yine Bahçeşehir Koleji'nde. Mehmet Furkan geldi oyuna. Son 27 saniye ilk yarıda. Emir. Canadak karşısında Emir'in. Emir geldi hücum alanına. Canadak sırtında Emir dondu. Emir. Emir bıraktı pası. Mehmet Asaf araya girdi. Top oyun dışında. Tekrar Bahçeşehir başlatacak oyunu.
Oyuncu değişikliği geliyor. İnan geliyor oyuna. Emir oyun kenarında Bahçeşehir Koleji'nde. İnan'la başlayacak oyun. 10 saniye hücum süresi, 13,5 saniye İlk yarıda kalan süre. İnan. İnan indirdi. Dondu içeri Rodin. Rodin pası Mehmet Furkan gönderdi üçlüyü. Olmadı çemberde ve panyanın üstünde sok. 6 saniye kaldı ilk yarıda. Anadolu Efes başlayacak. Son 6 saniyeye oyuncu değişikliği var. Emir tekrar oyunda. İnan oyun kenarında Bahçeşehir Koleji'nde. Çınar Efe geldi oyuna. Mehmet Asaf oyun kenarında. Çınar Efe hızlı hücumların adamıdır. Ege Gültekin. Ege pası hızlı. Ares Tokgöz. Stop Cemşat yaptı. Ares olmadı. İlk yarı sonucu 27-26. Anadolu Efes üstünlüğü var mücadelede.